Selam dostlar, Oyuncu Arması kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıklarda göreceğiniz gibi MiSide hakkında konuşacağım. Ancak onunla başlamadan önce söylemek istediğim birkaç şey var. Bunlardan birincisi videoların çok gecikmesi için bir özür mahiyetinde. İşten çıktım. Çıktığım için bir köye gittim. Zaten farkındaysanız Miside'nin son kısmı arka planı farklıydı. Başka bir yerde çektim çünkü. Onu paylaştım. Ondan sonra iki tane maalesef cenazemiz çıktı. Cenaze işlemleri falan derken videolar bayağı bir aksadı. Yani kısacası benim için bazı şeyler biraz üst üste geldi desem yalan olmaz. Neyse. Zaten açık konuşmak gerekirse şu an bile pek video çekme havamda değilim ama gene de dedim yani çok bu sıkıntı editi de çok zor olmayacak bir şey. O yüzden dedim en azından bunu paylaşayım, bunu göndereyim. Zaten bunun hakkında bir yorum yapmak istiyordum bu oyun hakkında. Ulan MiSide, senin içinden geçeceğim şimdi. Bu halimle de. Bir elinden kurtulamayacağım. Neyse, yorumumuza geçelim. MiSide nasıl bir oyun? Şimdi öncelikle değinmek istediğim şeylerden bir tanesi, oyun aşırı ortalama bir oyun. Şimdi diyeceksiniz nasıl aşırı ortalama? Her şeyden koyalım ama böyle hatta yani koyalım veya olabildiğince zayıf olsun. Yani sadece koyalım gözüyle bakılmış. Yani misal veriyorum şimdi farklı farklı oyunlar oynamak evet eğlenceliydi. Ama şimdi misal veriyorum ya daha şu tarz oyunlara falan böyle biraz daha iyi oynamak isterdim. Ne bileyim ateş ettiğin oyun mesela bence çok yani olabilecek bir oyundu ama olmamış. Ben dövüş oyunlarını seven birisiyim. Ama affedersin de böyle bir dövüş oyunu olamaz. Harbiden oyuna aşırı sinir olmuşum bu arada. Zaten o zamanları izleyenler fark etmiştir. Hile mevzusunu falan da geçtim. Aşırı sıkıcıydı. Hani diğer oyun gene olsun diye konulmuş bir oyundu ama dövüş oyunu ya bak şu ana kadar ben dövüş oyunlarını bilmeyen birisi değilimdir. Ben bundan öncesinde Street Fighter 3'ten beri sonra 4, 5 hatta 6 bunların hepsini de oynadım. Ondan sonra Mortal Kombat, Armageddon, hatta ondan öncekisindeki oyunu da oynadım da ismini hatırlayamıyorum şu an. Yani 9, 10, 11 bunları oynadım zaten. Bir biri oynamadım. Onun haricinde Dead or Alive oynadım oyunlardan. Skullgirls mu, Skullgirls mu nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu oynadım. Bu arada Bleach'i falan saymıyorum çünkü Bleach'in bir sürü serisini oynamışlığım var dövüş oyunu olarak ama onlar birazcık daha farklı bir temada işlendiği için onları saymıyorum. İki boyutlu olarak sayıyorum. O yüzden Tekken'i de saymıyorum onun için. Tekken aslında girer de. Hatta şu an ismini hatırlayamadığım bir oyun daha var. Bunu kesin buraya koyarım da.
Böyle animelerin karıştırıldığı ama yine iki boyutlu olan bir dövüş oyunu var. Onu da oynadım. O dövüş oyunlarını seven birisiyim. Ama sen bir dövüş oyunu yapmışsın. Sadece bir vuruş hakkı, bir vuruş çeşidin var. Eğilerek veya havadan vurabilirsin. Tamam hadi havadan vuranı engelleyebiliyorsun eğilerek. Eğildiğini nasıl engelleyeceksin? Buna hiçbir çözüm bulmamışlar. Vuruştan kaçma imkanın yok senin. Zıpladığı zaman da çok yüksek zıplıyor. Olduğun yerde zıpladın mı yandın aga. Sana hasar yiyorsun yani. Kaçamıyorsun. Ama kısa zıplama ekleseler de oyuna, atıyorum hızlı bir şekilde zıplayıp hemen geri inse, böylelikle alttan vuruşu kaçınabiliyor olsan, tamam diyeceğim bak gene olur olacak. Diğer eksi olan şey blok yok. Hani vuruşu engelleyemiyorsun. Tek bir vuruş olması. Ya tamam basit bir dövüş oyunu yapmışsın da böyle bir dövüş oyunu olamaz. Şeyde aşırı sıkıntı yok, canımı sıktı. Bu ejderhalar geliyordu, sen o ejderhalar vurmaya çalışıyorsun ya, o da aşırı boş bir oyundu. Ya abicim tamam sen bize bir içerik olarak sunuyorsun bunları. Bu kadarı da olmaz abi. Boşa vakit harcamak gibi bir şey de onlar. Affedersiniz ama bir iki tanesi gene idare ederdi ama gerisi boş. Yan oyunlarla dolu oyun. Çok boş oyunlarla dolu. Hikayesel olarak gelirsek farklı farklı mitalar, farklı farklı karakteristik yapılar. Bu olay cidden benim çok hoşuma gitti. Şimdi bundan hiçbir şey söylemeyeceğim. Doğal olarak tabii hepsi benim sevdiğim tarzda olamaz. Bazılarını cidden sevmedim, bazılarını çok sevdim. Bu olması gereken bir şey zaten. Bu konuda artı notu var. Onun haricinde farklı farklı şeylere göndermeler yapması, bu da cidden çok güzel olmuş. Zaten oyunda birkaç defa fark ettim bu göndermeleri. Onlar haricinde oyunun yani her ne kadar aynı şey bile olsa resimlerle karakterin kişilik yapılarını göstermeleri de bence çok yani güzel bir artı, güzel bir ayrıntı olmuş. Oyunda gelelim ana düşmanımıza. Ve benim için oyunun en yüksek puan kırılmasının asıl sebebi ana kara düşman ve sonlar. Bunlar benim için oyundaki en iğrenç şeyler. Şimdi de diyeceksin ya adam bu şekilde yapmış. Adam işte düşmanı böyle yapmayı tercih etmiş. Tamam bak şimdi belli bir yere kadar anlarım ama şimdi düşman gelip de oyunun başından sonuna kadar yaptıklarınla senin bir kartuşu çevirmeye çalışıyorsa dersin ki o zaman tamam bu adam bizi burada oyalayıp, bu kadın pardon, bizi burada oyalayıp bizi kartuşu çevirmeye çalışıyor ve onun için de yani sürekli bizde oyunlar oynuyor, farklı şeyler yapıyor. Ama abiciğim şimdi benim anlamadığım şey şu. Bizim yani o düşman bizim karaktere özel bir ilgi besliyor. Bunu zaten birkaç defa söyledi oyunlarda. Peki madem bize özel bir ilgi besliyorsun ve bizi kartuşa çevirmeye çalışıyorsun, neden oyundaki bazı yerlerde bizi öldürüyorsun?
Ya şimdi oyun tekrar almamış olsa biz öldük. Değil mi? Ha bunu Undertale gibi yedirebilseler oyuna, aa bak işte sen geri geldin kafasında böyle yedirseler oyuna, bak mantıklı olacak. Ama bana sorarsan burada bir açık var. Yani madem bizi sevdin ve bizle oynamak hoşuna gidiyor, niye bizi öldürüyorsun abi? Bu bence aşırı mantıksız bir şey. Diğer bir şey sonlar. Abi 3 tane son gördüm. Üçü de birbirinden rezalet. Şimdi bak bu 3 sonu yaparsın. Niye? İşte özellikle ana son. Bak şimdi normal olarak bakıldığı zaman normal son, yani kötü son olarak diye geçiyor zaten. Bence olabilecek güzel bir sonlardan bir tanesi. Şimdi bu konu hakkında yalan söylemeyeceğim. Ama 3 sonla birbirinin benzeri. Harbi diyorum bak, hiçbir son iyi şey bitmiyor. Hepsi kötü olarak bitiyor. Ya burada bir sıkıntı var. Burada bir sıkıntı var. Niye bir sıkıntı var? Şimdi ilk sona bakıyorsun. Bence olması gereken gibi bir son. Neden? Çünkü bizim ana karakter biraz saf. Bunu zaten oyunda da söylüyorum. Ana karakterimiz biraz saf. Ve böyle bir soru olabilecek bir karakter. Ben bile anladım yani karakterin sonda şey yaptığını, numara yaptığını. Çok da belliydi anası. Ya nasıl düşünemedin? Bu ölmüş, sıfırlanmış, hiçbir şey bilmiyor. Elinde kağıt var. Hiç mi düşünemedin o kağıdı onun vermiş olabileceğini, onun koymuş olabileceğini? Kendi elinde de tutuyor olamaz ki. Ya çünkü bu yenilendi. Şimdi bak, şimdi yenilendi. Yani kafası yerine oturup da geri dönmedi. Yenilendi bu. Eline birisi vermiş. İnsan bir düşünür. Düşünemedi işte. Ben iki kayda böyle ilerliyor diye yaptım. Ne yapayım şimdi? Yapacak bir şey yok. Oyun bana bir seçenek sunursa gitme, gitmezdim, girmezdim o şifreyi. Şimdi o yüzden normal son normal olarak bakıldığı zaman aslında iyi bir son. Yani olması gereken bir son değil. Kötü son olarak. Ama şimdi diğer son olan intihar sonu. Ya gene burada karakterin saflığı denk geliyor. Ya şimdi oyunda bize dendi ki o çekildiği zaman karakter ölüyor. Bak söylendi. Ama yan taraftaki tuşa bastığın zaman oyuncuyu çıkarmış oluyorsun ve böylece ne oluyor? O karakter, o insan ölmemiş oluyor. O oyuncu ölmemiş oluyor. Şimdi o zaman senin burada yapman gereken şey neydi? Bak şimdi oyunun başlarında açtığın zaman anlayacağım. Çünkü bizim karakter bilmiyor. Çekti onu, öldü. Tamam bak bunu anlayacağım ama oyunun sonlarındasın. Senin bunu bilmen lazım. Hatırlaman lazım. Bak oyun yapımcıları mesela şöyle bir şey yapabilirdi.
Direkt böyle aldı eline. Aldıktan sonra bizim direkt E işareti şey koyarlardı. İşte çek diye. Eğer ona basarsan intihar olurdu. Ama sen mouse'u kaydırıp da böyle bilgisayar arkasına baksaydın, o tuşu da arkaya koysalardı ve o butonu bastığın zaman oyundan çıkmış olsaydın, bak böyle basit bir iyi son bile yapsalardı benim için mükemmel bir oyundu. Cidden mükemmel bir oyundu. Ama adamlar bunu yapmayı tercih etmemiş. Bizim affedersin dingil karakterimize direkt onu çekmek düşünüyor. Ya aklım hayalim almıyor ya. Ben niye biz de böyle bir dingil bir karakterle oynuyoruz? Ben hala anlayamıyorum ya. Mesela ana karakter de ayrı bir fail. Hiç sevmedim ana karakteri de. Kimse kusura bakmasın. Ama bu son bile her ne kadar güzel bir son olsa da gene de benim için yüksek not vermeye yetecek bir son değil. Niye? Çünkü abi ben bir şekilde o karakterden intikam almayı bekliyordum. Oyun bize ne iyi son verdi ne intikam verdi. Hiçbir şey vermedi oyun bize. Ve ben bir hikayede ve hatta bir hikaye demeyeyim, bir oyunda en nefret ettiğim şey oyunu baştan sona boş oynamak. Ben burada ölerek veyahut da işte o kara düşmanın istediği yönde ilerleyerek ben oyunu boşuna oynadım. Ya bana bu his geliyor sürekli. Ben o yüzden zaten fark etmiştim, sinirlendim. Hatta bazı şeylerimi falan sildim orada. Çünkü cidden çok sinirlendim onu oynarken. Sen başından sonuna kadar işte maceraya attırıyorsun, şöyle yaptırıyorsun, böyle yaptırıyorsun ve oyunun sonunda kaybediyorsun. Ve ya bak şimdi şu yapılabilirdi. Oyundaki bütün bulunabilen şeyleri bulduğun zaman, işte farklı farklı şeyleri yaptığın zaman ama böyle neredeyse oyundaki her şeyi yapmış olman lazım. Bütün hepsini yaptığın zaman mükemmel bir intikam sonu, böyle hep diğerleriyle falan böyle olabileceğimiz veyahut da diğerleri olmasın. Ama böyle ne bileyim Undertale gibi düşünün ya. Bak Undertale sonu da mesela 3 tane sonu vardı. Belki bilen bilir, belki bilmez de çok irdelemeyeceğim zaten onu. İyi sonu nasıl oluyor? Bak her şeyi yapman lazım ama iyi sona ulaşabilmek için. Her şeyi yapman lazım. Ama ne oluyor sonunda? Mükemmel bir son veriyor oyun sana. Niye bu oyundan biz böyle bir son alamadık? 3 tane son yapmışsın. Tek sonlu bir oyun da değil. Ve 3 sonda birbirinden kötü sonlar. Bir sonunda işte onunla beraber kalıyorsun. İşte karakter bir nevi işte ya bunu ortalama sayabilirim. Neden? Çünkü adam artık orada kalmış. Oyunun bir parçası olmuş. Kimseye zarar da yok. Kimsenin onun şeyi de yok yani. Hadi onun ortalama son. Benlik gene bir son değil de hadi onun ortalama son. Ama diğeri ki son kötü son aga. İntihar sonu ben gidip de iyi bir son diyemem. Kusura bakmasınlar. Bu noktada oyun aşırı fail veriyor.
Ve buna ben aşırı derecede tilt oldum. Bakayım onun haricinde bakayım oyun hakkında söylemek istediğim bir şey var mı? Yani oyundaki birçok şeyden bahsettim zaten. Mitalar hakkındaki. Böyle hepsinin farklı karakteristik yapılı olması harbiden çok iyi oldu. Mesela atıyorum işte Mila'nın herkesin farklı olmaya çalışması. Mila dedikten sonra bak Mila'nın öldüğü zaman da aklıma geldi. Tamam yani insan biliyor onlar bir süre sonra geri dönüyor da. Yani evet ben bu konuda biraz duygusal davranacağım. Ona intikamı almalıydık onda. Bir de demişler ki barışçıl mod yapıyoruz. Abicim sen oyuna barışçıl modu getirirken bir tane böyle dediğim gibi bir son getirmediğin müddetçe bu oyun yan kim isteyen istediğini söylesin çöp bir oyun. Oynarken eğlendim mi? Evet eğlendim. Ama sonunda beni aşırı sinir etti mi? Evet etti. Çünkü ben bu oyunu boşuna oynamışım. O güzel anılarımı, oyundaki o güzel şeylerimi boşuna yaşamışım gibi hissederim. Bu arada sadece bu oyun için geçerli değildir. Atıyorum izlediğim animeler için de geçerlidir bu. Sonunu iğrenç yaparsan benim için kötü bir anime olur. Yarım bırakırsan animeyi kötü bir anime olur. Neden? Çünkü yarım kalmış. Benim mesela en sevdiğim diyebileceğim anime No Game No Life'tır ama biliyorsunuz ki belki bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Yarım bırakıldı. O yüzden şimdi en sevdiğim diyemiyorum ben ona. Çok sevdiğim bir animedir ama devamı yok. Veyahut da işte kötü olarak biten, şu an aklıma gelmiyor. Kötü olarak bittiysen kötüsündür aga. Ha, ben kötü derken kendi hoşuma gitmeyen şekilde söylüyorum. Şimdi şu sonuç olarak adam hikayeyi böyle yansıtmak istemiş. Ben de böyle yorumluyorum. Yani sen böyle yapıyorsun, ben de böyle yorumluyorum. Ne yapayım şimdi, bu benim yorumum. Şimdi internet üzerinde şunları da sevmiyorum. Bunu da hazır buradayken dile getireyim. Adamlar işte emek harcamış. İşte yani o yüzden hani onlara ya öyle demeyelim ya diyenlere de deli oluyorum. Gidin başka yerde ağlayın. Eğer bir şey kötüyse kötüdür aga. İyi ise iyidir. Şimdi kötü olan bir şeye ben gidip de ya işte emek var ya o yüzden ya işte olmuş da olmamış falan dersem bunun arkası kesilmez. Sürekli kötü şey çıkar. Sürekli kötü şey. Bu adamlar para kazanmak için yapıyor. Sen öyle diyorsun ama bu adamlar para kazanmak için bunu yapıyor. Yani o yüzden para kazanmak istiyorsanız adam akıllı bir şey çıkartın. Genele hitap edin. Biz genele hitap etmek istemiyoruz diyorsunuz da bu tarz yorumları alacaksınız. Belki adam şu an şu yapımcılar benim bu yorumumda gram umursamıyor. %99 hatta %100 benim bu yorumumu gram umursamıyorlar. Ama nedense ben bazen internette falan görüyorum. Böyle internette falan yazıyorsun işte bu kötü olmuş falan filan. Bazıları çıkıyor diyor ya emeğe yazık. Ulan bu yorumu yapımcılar umursamıyor. Sen niye umursuyorsun?
Yapımcılar umursamıyor bu yorumu. Ha ben şimdi çok yüksek bir YouTuber olsam belki o şey yapacaklar. Veyahut da atıyorum dünya genelinde bilinmiş birisi olsam ki var böyle YouTuber'lar. Bunlardan birisi olsam hadi diyeceğim gene bir şekilde haklısın ama gene haksızsın. Çünkü adam yapamamış işte, adam yorumunu yapıyor, beğenmemiş. Ben de bunu beğenmedim. Neden? Finalinden dolayı ve içindeki anlattığım gibi çok üstünkörü oyunlar yapılmış. Yani daha iyi yapılabilirdi. Böyle süslenebilirdi. Yani birazcık daha uğraştırılabilirdi. Çünkü bazı oyunlar cidden ya yapalım da koyalım kafasında olmuş. Bunu da dile getirdiğime göre dediğim gibi kimseye şey demeyin işte emek için yapıldı falan filan demeyin. Bu emeğin karşılığını adamlar parayla alıyor zaten. Parayla alıyor zaten. Zaten bu iş para için yapılır. Yani bu oyun işi adamlar bu kadar emek harcamasının sebebi para ve bu parayı alıyor bunlar. Senin ekstra desteğine ihtiyaçları yok. Sen onlara para ver, oyunu al yeter. Ekstra onlara destek çıkmana gerek yok. Senin yapman gereken şey oyunda cidden neyi sevdin, cidden neyi sevmedin. Ve ben oyunda artıdan çok eksim var. Oyundan artıdan çok eksim var. Ya benim de bunu söylemeye sonuna kadar hakkım var. Kötü olduysa da oyununuz rezalet demeye de hakkım var. Oyununuz rezalet. Ha bu demek değil ki ben oyunda eğlenmedim. Evet eğlendim ama eğlencemin içine ettiniz. Oynadığım oyunları sonunda böyle bir yorum videosu yapacağım bunun gibi. Ve oyunlara not vereceğim 10 üzerinden. Ve benim eğer ki adam güzel bir son yapsalardı, sonları falan güzel olsaydı, böyle istediğim gibi bir son olsaydı oyuna vereceğim not 10 üzerinden 7 idi. Yani kafamda bunu şey yapıyordum. Böyle bir de güzel son yaparlar ama işte oyundaki şey hataları, işte bu mantık hatası, işte yan oyunların sıkıcılığı. Bunlardan dolayı 10 üzerinden 7 idi. Bence gene 10 üzerinden 7 güzel bir oyun. Güzel bir oyun. Ama kusura bakma, bir de rezalet yapmış olduğun sonlardan dolayı benim oyuna vereceğim not 10 üzerinden 3. Kusura bakma. Ama dediğim gibi bu ekstra bir şey daha yapıyorlarmış. Hala uğraşıyorlar mı uğraşmıyorlar mı bilmiyorum. Zaten orada gördünüz siz de. Ne moduydu? Bir şey modu yapıyorlardı. Eğer o modun yanına bir de böyle güzel bir mükemmel bir son eklerseniz oyuna, ben gene derim ki tamam abiler bunlar harbiden yapmış. Her ne kadar oyunda hata da olsa. Evet ezan başladı. Bu hararetin üstüne yani biraz soğurum. Ezan bitti. Hani biraz rahatlamış oldum en azından. Ona hararetim neydi öyle? Yani şunu anlatırken bile, konuşurken bile oyuna sinir oluyorum yani. Şimdi ben bu oyuna nasıl yüksek not vereyim? Bu arada şunu da dile getirmek istiyorum. Sosyal medyada halen daha görüyorum. Yani beğendiğiniz şeylere beğendim deyin, beğenmediğiniz şeylere beğenmedim deyin. Bir de başkalarının yorumlarını lütfen rica ediyorum yorumlamayın fazla. Yani nasıl yorumlamayın? Şimdi ben misal veriyorum oyundan nefret ettim işte. Sen nasıl nefret edersin? Sevicilik yapmayın. Veyahut da ben oyunu çok sevdim. İşte ben God of War hayranıyımdır mesela. Ama eski God of War'un hayranıyımdır.
Bir de şimdi birisi çıkıp da eski God of War rezalet. Abicim yani sen öyle düşünüyorsun. Bence mükemmel oyun. Yeni oyunlar bana göre rezalet. God of War'ın yeni oyunları. Yani şimdi iyi veya kötü. Şimdi orada bu oyunun bu kadar kötülükten sonra o oyun o kadar da rezalet değil şimdi. Oyunda da yeni artıları var ama eski oyunla kıyaslandığı zaman kötü bir oyun. Bence. Ama şimdi gidip de burada yeni oyunu sevenlere de ya abicim siz oyundan anlamıyorsunuz ya falan demem. Diyemem. Hakkım yok. O yüzden seven kişilere, yani sevdiği için hakaret edemeyeceğiniz gibi sevmeyen kişilere de sevmediği için hakaret edemezsiniz. O yüzden ben bu MiSide hakkında diyeceklerim bu kadar. Oynamasını tavsiye eder miyim? Pek sayılmaz. Neden? Çünkü oyunun oyun olarak verdiği çok bir şey yok. Yani o yüzden bir Türk oyuncusu olarak baktığın zaman Türk oyuncular genellikle böyle aksiyon tarzı şeylere baktıkları için ne kadar gider bilemiyorum. Ha, eğlenen elbette olur. Stanley Parable tarzı, artık ismini yanlış okumamışımdır umarım. Oyunlar sevenler için bu da benzer türde ama aynı olmasa da yine böyle çıtırlık diyeyim bir oyun. O yüzden hoşunuza da gidebilir, gitmeyebilir ama benim notum bu. Yani sizin de yorumlarınız varsa yazabilirsiniz yani. Bak ben tamam sen bunu işte beğenmedin ama bence bu olayı çok güzel. İşte bu vuruculuğu çok güzel olabilir. Sonuç olarak bu sonundaki bu vuruculuğun hoşuna giden insanlar elbette ki var. Benim hoşuma gitmiyor. O yüzden gidip de onlara da işte siz nasıl sevmezsiniz diyemem. O yüzden yorumlarda bu tarz şeyleri yazarsanız yani belki benim de atladığım bazı ayrıntılar vardır. Olabilir yani. Aa derim. Bak haklı. Çocuk çok doğru söylüyor. Ben nasıl bu noktayı kaçırırım diyebilirim yani. O yüzden ben yorumumu yaptım. Gerisi artık size kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde ve videolarda görüşene dek sağlıcakla kalın. Neyse şu Devil May Cry 1'de nasıl bir şeymiş bir bakalım ya.